Merhaba, size yazdığım ilginç bir hikayeyi anlatacağım. Sessiz Çığlık. Toprak Halime'nin avuçlarında çatlamıştı. Kocası öleli daha altı ay olmamıştı. Evin duvarları hala onun sessizliğini taşıyordu. İki küçük kızı sobalı odanın köşesinde birbirine sokulmuş, annelerinin gözlerine sorular sormaya cesaret edemeden oturuyordu. Halime pencereden dışarı bakıyor, bahçedeki kuru toprağa gözlerini dikmiş, içine gömdüğü sözleri yutuyordu. İşte o gün geldi. Köyün hali vakti yerinde adamlarından biri Mehmet Ağa ziyarete gelmişti. Elinde bir deste kağıt, cebinde birkaç tomar para vardı. Yumuşak konuşuyordu ama Halime'nin içini kemiren bir sertlik vardı sesinde. Bak Halime bacım, şimdi başın sağ olsun. Zor zamandasın. Bu yerler sana yük olur. Ne ekip biçeceksin. İki çocukla koca da yok artık. En iyisi sen rahatını düşün. Şurada biraz param var. Al sen, yerleri bana devret. Sen de kızının yanına geçersin, dinlenirsin. Halime ne diyeceğini bilemedi. Okuma yazması yoktu. Kağıtlar ne anlatıyordu bilmiyordu. Gözleri doldu. Mehmet Ağa'nın yüzüne baktı. Bir zamanlar kocasının sofrasına oturmuş bir adamdı. Güvenilir sandı ya da korktu. Belki de sadece yorgundu. İmzasını attı. O gün Halime'nin sadece parmak izi değil, geçmişi toprağa, geleceğe de silindi. Üç gün sonra evi terk etti. İki kızını yanına alıp yıllar önce evlatlık verdiği büyük kızının kapısını çaldı. Kapı aralandı. Ardından geçmişin sessiz yankısı duruyordu. Devamını istiyorsanız beğenin.